Sivas'ta süt soğutma tankları imalatçısıyım. Komple A'dan Z'ye tankımızı kendimiz imalatını yapıyoruz. Şu anda 4 Eylül Sanayi Sitesi'nde imalathanemiz mevcut. Organizeye taşınmayı düşünüyoruz. Tanklarımız 300 litre, 500 litre süt soğutma tankları, süt kaynatma kazanları, gıda için uygun olan peynir üniteleri, krema makinaları ve mandıra kurulumu yapıyoruz. Şu anda talep güzel. Sivas'ta hiç olmayan bir şeyi yapıyoruz biz şu anda. İmalat olarak da tek firmayız şu anda. İç Anadolu'da da tekiz. Sivas'ın desteklerini bekliyoruz. Daha çok destek bekliyoruz daha doğrusu. Şu anda Tarım Fuarı'da güzel bir organizasyon oldu. Güzel dönüşler alıyoruz. İnşallah daha iyilerini yapıp daha iyi yerlere getirmeyi düşünüyoruz. Sivas'ın adını farklı platformlarda da duyurmak istiyoruz. Yani bu da Sivas'ta yapılıyormuş denilmesini istiyoruz.